Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Gümbür gümbür devam ediyoruz 100 örnek serisine. Biliyorsunuz her sene soru yakaladığımız, sorunun gelmemesi imkansız olan bir seridir. 100 tane örnek verince bir zahmet bir tanesi de gelsin değil mi? Doğal olarak artık bu 100 örnek serilerinde olayı bitiriyoruz, onu söyleyeyim. Bu bir. İkincisi, eylemsi. TYT'de çıkar. KPSS'de çıkar. Yani çıkar derken %100 arkadaşlar. Mecbur mutlaka. MSÜ'de kesin gelir. LGS'de kesin gelir. Yani sınav ayırt etmeyen en önemli konudur. Önce suyumuzu bir yudumlayalım. Hatta suyu yudumlarken dur Allah aşkına dur. Şimdi şu su bardağına bir bak Allah aşkına. Bir gör. Şimdi üniversitede bak bunu anlatmadan geçemem valla. Üniversite, ben Celal Bayar Üniversitesi'nde okudum arkadaşlar biliyorsunuz. Manisa Celal Bayar Üniversitesi. Ya <clears throat> bir hocamız vardı. Profesör doktor. Şimdi müthiş bir insan. Hayran olduğum bir insandı. Müthiş yani kelime tahlillerini falan o yapardı. Harika bir dersti. Derste böyle kalın bir su bardağıyla gelirdi arkadaşlar. Acayip kalın ve büyük. Baya baya şu su bardağı, şu elimdeki bardak halt etmiş yani. Bu halt etmiş. Doğal olarak acayip bir bardakla gelirdi. Ya yemin ediyorum hani bu kadar olur. Lan içim giderdi ya. Böyle hani o anı yaşamak lan. Ben de acaba bunu yapabilir miyim? Şimdi artık burada masada bunu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Okulda falan da yapıyorum ama. Ya içerdi mesela hocamız ders boyunca yudum yudum böyle. Hani boğazı kurudukça tabii anlattıkça vesaire. Çok da nazik, çok da iyi bir insandı. Yaşıyor bu arada hala hayatta, ölmüş gibi anlattım ama Allah uzun ömür versin. Ulan bir içimde kalırdı, bir içimde kalırdı, bir içmek isterdim. Bak gidip o suyu alıp dikesim gelirdi böyle kafama. Vallahi yani bardak hiç bitmiyor. Lanet olsun bardak hiç azalmıyor. Yani bir yudum yudum küçük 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 bardakta böyle kalın havalı aşağıdan yukarı doğru hafif yeşilin böyle tonlarıyla olan bir bardaktı, çok garip. Hep böyle içimde kalmıştır o yıllardan. Vallahi 4 sene boyunca hocamız hiç o bardağı bırakmadı. Kalın bir bardak böyle baya baya şey gibi, mercek gibi. İçerisinde su, dersin büyük bir kısmında onu yudumlar yudumlar içerdi. Vallahi aklımda kaldı, böyle köşede kalsın. Ben derste içmiyorum Allah var böyle de dershanede okulda falan arkadaşlar. Hani canı çeker diye suyu, hani belki canı çekmeyebilir de çayı vesaire biliyorsunuz. Canı çeker diye çok fazla <coughs> derste içmiyorum. İçeceksen de mutlaka bütün sınıfa söylüyorum, o öyle içiyoruz. Ama yine de hep içimde kalmıştır. Ara ara şu su bardağını şöyle karşınıza getireceğim. Bazı şeyleri büyütmek için, <laughs> göremediğimiz örnekleri büyütmek için şöyle koyacağım. Nasıl göremezsin diye. Ufak ufak da yudumlayarak. Bu yudum gerçi çok ufak olmadı. Devam edeceğiz arkadaşlar. Vallahi hep içimde kalmıştı o ders anı. <sighs> O bardak bitti mi be? Bilmiyorum ki vallahi. O su hiç bitti mi acaba? Bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Evet. Döndüm hocam. Eylemsi 100 örnek serisindeyiz. Aman yarabbim. Büyük heyecan var. 100 tane örnek. Artık ben burada bir 80 üstü bekliyorum arkadaşlar sizden. Çünkü ya eylemsi zaten sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil değil mi? Sıfat fiil anası mezar dikecekmiş. Artı bir ek daha var. Birazdan konuşacağız. O değil mi? Evet. İsim fiil, mayışmak, zarf fiil, Kenyalı Asiye. Hep bir topu 35-40 ek. Kardeşim 100 tane örnekten bahsediyoruz. 100.
Bir zahmet. Hadi başlıyoruz hocam. İlk sayfa geldi. İnanılmaz bir heyecanla geldi ilk sayfa. Bakalım neler olacak. Hemen eylemsileri bulup geçmenizi istiyorum. Ne diyor? Yapılabilen her soru için bunu dile getirdi. Şöyle tek tek tarıyorum size konuşurken de. Yapılabilen derken en sıfat fiil eki. Şöyle S yazsam çok rahat anlaşılır. Var mı soru işareti? Yok hocam. Köpeği doyasıya öpmesi <coughs> çok ilgi gördü diyor. Doyasıya derken doymaktan şu Asiye Esiye. Kenyalı Asiye bu işte. Ha! Kenyalı'yı, Konyalı'yı yakaladık vallahi. Evet, Kenyalı'yı yakaladık. Asiye bu. Doyasıya doymak fiilinden değil mi? Güzel. Öpmesi derken şuradaki mamenin de isim fiil olduğunu söylememiz lazım. Çünkü öpme, yapma, gitme demiyor. Olumsuzluk eki değil. Devam. Soru sorulduğunda da bu kadar rahat olabilecek mi diyor. Evet, şimdi sorulduğunda derken dığında diğinde mi dık dik mi? Hadi bakalım. Nasıl bileceğiz? Hocam dık dik sıfat fiil dedim ben bunu ama hayır. Ne zaman? Soru sorulduğunda. Eğer arkadaşlar bakın 3 numaralı örnekte inanılmaz flash bir taktikle başlıyoruz. Eğer çok arada kalırsanız, kalmazsınız da kaldınız diyelim. Dık dik ya da dığında diğindeyi mi alacağız dediğiniz an şunu yapıyorsunuz. Zarf fiiller ne zaman ve nasıl sorularına cevap verirler. Sorulduğunda ne zaman vesaire vesaire sorulduğunda zamanı karşılıyor. O zaman dığında diğindeyi zarf fiil olarak almak zorundayız. Tamam, bunu lütfen unutmayın. Çok arada kaldığınızda zaten sıfat fiil dık dik ya da dığı diği diye kullanılır. Dığında diğinde ise her türlü zarf fiildir ama yine de zarf fiillerin zamanı ya da nasıllığı karşıladığını unutmayın. Bu kadar rahat olabilecek mi diyor. Olabilecek ifadesindeki acak ecek sıfat fiil vesaire değildir. Bu bir zaman ekidir çünkü artık yüklemdir o bariz bir şekilde olabilecek, olamayacak. Yani artık bir kip olarak kullanılmış. Bunu da lütfen unutmayın. Olabilecek bilmem ne demiyor artık bu yüklem olabilecek mi şöyle alıyoruz değil mi? Doğal olarak yüklemde aramayacağız. Ne diyeceğiz? Kip ekidir diyeceğiz ve geçeceğiz. Devam. Kendini yırtarcasına konuşması sevildi diyor. Yırtarcasına derken casına cesine yine zarf fiil. Çok orijinal zarf fiillerle başladık onu söyleyeyim. Konuşması derken mamenin isim fiili olduğunu söylemek lazım. Her sınavda yapılası sorular vardı diyor. Vardır. Nasıl sorular? Yapılası sorular. Ası esi sıfat fiil. İnkar edilmiş gerçeklerle hareket ediyordu diyor. Nasıl gerçek? İnkar edilmiş. Buradaki mışmış bariz bir sıfat fiil ekidir. Geçiyorum. Onunla konuş ve tüm olanları ona anlat. Olanlar derken an en sıfat fiil değil mi? Başka bir şey yok. Okumak istediğini söylerken bile heyecanlanıyordu. Makmek isim fiili arkadaşlar. İstediğini derken dık dik sıfat fiil. Bakın dığında diğinde demiyor artık. Zamanı da karşılamıyor. Bariz bir sıfat fiil bu. Söylerken buradaki ken zarf fiil bile heyecanlanıyordu diyor. Burada herhangi bir şey yok. Buraya oturma izni verilmemişti diyor. Mame oturma. Buraya oturma. Şuraya gitme demiyor. Olumsuzluk değil bu. Oturma izni doğal olarak bariz bir isim fiil ekidir arkadaşlar. Toplantının tam ortasında yanındayken geldi diyor. <sighs> Suyu buraya koymanın zamanı geldi arkadaşlar. Şuradaki keni herkes görüyor diyeyim bak. Şuradaki keni herkes yakaladı. Su bir durulsun. Sular iyice bir durulsun. Daha belirgin hale gelsin. <laughs> Ben bunu vallahi düşünmemiştim. Yemin ediyorum planlamamıştım. Bu suyu sadece o hikayeyi anlatayım dedim. Bir de yudumlayayım.
Diye getirdim ama hiç üstüne koyup böyle mercek görevi göreceğini düşünmemiştim. Evet. Şu keni herkes gördü mü? Gördü. Ama boşa gördü. Ya o eylemsi değil ki. Hocam nasıl ya? Kenyalı Asiye değil mi Allah aşkına? Zarf fiil değil mi? Hayır. Yapmayın bunu ya. Yapma bunu, dikkat. Neden zarf fiil değil hocam? Ya bırak zarf fiili. Bırak zarf fiili. Sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Yani eylemsiler fiil, kök ya da gövdelerine gelmez mi Allah aşkına? Evet, eylemsiler fiil kök ya da gövdelerine gelirler. Allah rızası için. Bakın benim için değil. Yanındayken ifadesinde fiil nerede? Yayındayken ya da neyse. Yayın bitti. Yayında. Bir kere yayında artık burası isim bitti. Dade'ye gelmiş ya. İsmin haleki gelmiş ya. İsim artık orası yani. Kökü şöyle hocam, başı böyle. Aa. Fiil köküne gelmiyor ki bu. Değil mi? Yazarken falan dese anlarım. Gelirken dese anlarım. Fiil köküne gelmiş hocam deriz. Artık yaymaktan yayın isim olmuş. Daha D'yi bile almış. E buna ne diyeceğiz hocam? Yayında iken ek eylem diyeceğiz, geçeceğiz. Yani bunu fiilimsi asla kabul etmiyoruz. 10. örnekte fiilimsi yok arkadaşlar, aman dikkat. Takdir edilecek bir görüş ileri sürdü diyor. Edilecek derken acak ecek sıfat fiil. Görüş derken görmekten görüş isim fiil. Bu arada isim fiil için ad eylem ya da eylem adı. Bakın çok önemli bu. Sıfat fiil için ortaç. Serdar Ortaç'tan sıfat Serdar, sıfat Serdar ve ortaç tabii. Sıfat fiil için ortaçı kullanıyoruz. Zarf fiil içinse ulaç ya da bağ fiil ifadelerini kullandığımızı unutmayınız. Var mı soru işareti? Yok hocam. Gayet net. E o zaman haydi hocam hiç beklemeyelim. Devam edelim bir diğer sayfayla. 12'deyiz hocam. Başlıyoruz. Bu videoyu izlemeden sınava girmemelisin diyor. Madan meden zarf fiil ekidir arkadaşlar. Devam. Ağaçtaki yemişleri sırf o çocuk için topladık diyor. Bakın arkadaşlar buradaki mışmış hocam yemekten yemiş sıfat fiil değil mi? Hayır. Yemekten yemiş olmuş ama bu mışmış artık kalıplaşmış isim yapmış arkadaşlar. Doğal olarak bu cümlede herhangi bir fiilimsi yok, aman dikkat. Yememiş diyemeyiz çünkü. Bakın eğer kalıplaşmış isimle normal bir fiilimsiyi karıştırıyorsanız olumsuzluk eki getirmeniz yeterli. Mesela dokuma atölyesi. Oradaki dokuma kalıptır mesela artık değil mi? Kalıplaşmış isimdir. Dokumama atölyesi olmaz çünkü. Yani mame olumsuzluk eki alıyorsa isim fiildir ya da sıfat fiil, zarf fiil neyse duruma göre yani fiilimsidir. Mame olumsuzluk eki almıyorsa ki bunu biz tabii ki isim fiildeki mame için konuşuyoruz daha çok. O zaman da kalıplaşmış isimdir. Tamam, bunu lütfen unutmayınız. Yani ağaçtaki yemişleri sırf o çocuk için topladık diyor. Yememişleri diyemiyoruz. Bu kalıplaşmış isimdir. Burada herhangi bir fiilimsi yoktur. 14. Elindeki uçurtmayı dala takmıştı diyor. Uçurtmamayı diyemiyoruz. Bakın olumsuz haline getiremiyoruz. Doğal olarak uçurtma da yine bir aracın, gerecin, aletin adı olmuş. Burada da yine kalıplaşmış isim var. Yine fiilimsi yok arkadaşlar. Bilimsel metinlerden bekleme bunları diyor. Ha, bekleme, yapma, etme. Bu olumsuzluk ekidir değil mi? Eylemi gerçekleştirme diyorsa size olumsuzluk ekidir. Doğal olarak bu cümlede de fiilimsi yok arkadaşlar. Zaten olmadığını görmeniz marifettir. Devam.
Çalışıp da kazanınca bazı şeylerin değerini anladı diyor. Çalışıp derken buradaki ıp ip zarf fiil iken kazanınca dediğinde ınca ince yine zarf fiil olarak karşımıza gelmiş. Doktor olarak dönebilmek için çabalıyordu. Olarak, arak, erek hocam. Bariz bir zarf fiil. Dönebilmek derken makmek isim fiil ekidir. Saygı duyuyoruz. Gayret edilen şeylerin sonuçlarına değmeli. Edilen derken an en bariz bir sıfat fiildir. Saygı duyuyoruz. Buralara geleli tahmin edilenden daha az oldu diyor. Geleli derken alı eli zarf fiildir. Tahmin edilenden derken an en sıfat fiildir. Saygı duyuyoruz. Bata çıka ilerlediği bu yolda hep destek gördü. Bata çıka derken şu çift kullanımlar a gide gele. E, A olabilir, A, E olabilir fark etmez. Bata çıka değil mi? <clears throat> Aman dikkat. Düşe kalka mesela E, A. Yani bu çift kullanımları lütfen zarf fiil olarak kabul edin. İlerlediği bu yolda dık dik sıfat fiil hep destek gördü. Saygı duyarız. Soruları sorar sormaz cevaplarını verdi. Remez sorar sormaz. Ha. Hocam bu anası mezar dikecek değil mi? Hayır. O mazla karıştırma. Bu remez yani zarf fiil, bu ikili. Tek başına almıyoruz. Ne zaman cevaplarını vermiş? Sorar sormaz. Bakın yine zamana gidiyor. Yine zarf fiildir. Unutma tamam. Remez zarf fiil. Derin bir nefes alalım. İstekleri arttıkça alacağı karşılık azalmaya başladı. Arttıkça, dıkça dikçe zarf fiil. Alacağı karşılık derken acak ecek sıfat fiil. Azalmaya derken mame bariz bir isim fiil arkadaşlar. Devam, devam, devam. Kitapçıkları kontrol ederken bir soruyu çözdü diyor. Yapmayın bunu arkadaşlar. <laughs> Dikkat yoksa dikkat dağılır. Ederken derken ken zarf fiil eki. Hocam az önce değildi. Ya o isimdi, isim, isim. O yüzden değildi. Gayet net. Suyumuzu yudumlansın. Vallahi hocamızı şimdi anlıyorum. Üniversitedeki vallahi müthişmiş, ilaçmış. Evet. Erken kalkmak suyu yudumlamak. Evet. Erken kalkmak her zaman yol aldırır diyor. Kalkmak derken hocam buradaki en yok mu? Ya bunun kökü erk değil ki. Ne alakadır? Erken kalkmak derken makmek isim fiil devam. Her zaman bir sonuca varmaksızın ilerlerdi diyor. Maksızın meksizin arkadaşlar dikkat lütfen. Kesinlikle zarf fiildir. İp ince bir kitabı kalınca bir kitapla kıyasladı. Bismillahirrahmanirrahim hocam. Tam besmelelik bu. Mükemmel bir örnek. Inca incelere düşerseniz ağlarsınız onu söyleyeyim. İp ince derken ince ince değil ki bu. İp ince sadece pekiştirmiş ya da kalınca. Yani bizim evde kalınca ha, o olurdu bak. Kalmak eyleminden. Ya bu kalıncanın kökü zaten kalın ya. Kalın kitap, kalın kitap. İnce ince değil ki bu. Bence bu yıldızlanmalı. Aman dikkat, müthiş bir örnek. Bu örneği görenler zaten oturup ağlasınlar. Ben nasıl bir gelişme kat ettim ya Rabbim diye oturup ağlasınlar. <laughs> Devam. Olmak ya da olmamak meselesi değildi bu. Makmekler, buradaki makmekler de aynı zamanda tamamdır, isim fiildir. Devam. Bu mevsimde dondurma olur mu ki? Dondurma, dondurmama diyemediğimiz için, yani olumsuz olmadığı için arkadaşlar bu bariz bir şekilde isim fiil değildir. Kalıplaşmış isimdir. Kalıplaşmış isim. Hemen ben bunu bir yazayım hocam.
Kalıplaşmış isim uyuma. Devam. Burada yok yani herhangi bir fiilimsi falan. Bu yıldızlara dikkat. Bunları kaçırma. Yapılabilir şeyler için birbirimizi kırmayın diyor. Arkadaşlar Türk Dil Kurumu'nda da var. Ben notlarımda da ara ara vurguluyorum ama tam yeridir, tam zamanıdır. Biliyorsunuz sıfat fiil ekleri anası mezar dikecekmiş ekleridir. Konuşamadım. Anası mezar dikecekmiş. An, en, asa, isim, azmez, ar, er, dık, dik, acak, ecek, mış, miş falan. Bir de bunlara ek olarak ır, ir eki vardır. Bu da sıfat fiil ekidir arkadaşlar. Gidilebilir yerler, çizilebilir resimler, değil mi? Çekilebilir fotoğraflar. Bunu lütfen unutmayın. Ir, ir sıfat fiil ekidir. Aman dikkat. Hiç onulmaz yaraları işlediğiniz oldu mu? Mazmez sıfat fiil eki. Dık dik bariz sıfat fiil eki. İpini koparmışçasına ilerliyordu. Casına cesine zarf fiil eki arkadaşlar. Devam. Olaylar böyle gelişti diyordu. Burada herhangi bir bakayım bir. Evet, burada herhangi bir fiilimsi yok hocam. İş iş yok mu? Hayır tabii ki. Gelişme, gelişme bu gelişme. Yani hala fiil o. İsim cümlelerinin en temel sorunudur bu diyor. Nedir hocam? Bilmiyoruz. Burada herhangi bir fiilimsi <laughs> yok hocam değil mi? Devam. Ne zaman bilindik kişileri görsem sevinirim diyor. Bilindik kişi derken dık dik bariz bir sıfat fiil ekidir. Her zaman saygı duyulası eserler bırakmıştı. Ası esi sıfat fiil ekidir. Gidilmez denilen yerlere özellikle giderdi. Mazmez sıfat fiil ekidir. An en sıfat fiil ekidir. Ben zaten çarpı 2'de konuşuyorum. Daha çarpı 2'de nasıl izleyebiliyorsun ya? Hayat hayat. Görüyor musun? Bak su durulunca bak şimdi hayat bazen şöyle sallar hocam adamı bak. Sonra adam akıllı çalışmaya başlarsın. Hayatını düzene koyarsın hocam. Gece gündüz demezsin. Ondan sonra yavaş yavaş durulur hocam. <sighs> Dersi burada bitirsek mi ya? Vallahi çok manidar oldu. Çok manidar oldu. Direkt hayatın üzerinde durması bu suyun. Yudumlanması gerektiğini belki hatırlattı. Devam! Tutmaz tahminlerin bir sonuydu bu sorunlar diyor. Tutmaz tahmin mazmez sıfat fiil ekidir. Bağırıp çağıran insanları da bu iyilik düzeltebilir. Ip ip zarf fiil, an en sıfat fiil. Bunu kabul ediş hayatı kolaylaştır. Etmekten ediş. Hani edişmek diyebiliyor muyuz? Kabul edişmek. Hayır canım. Makmek almıyor artık. Ha demek ki isim bu. İş iş isim fiil. Tamam. Her sabah kızartma yeme gibi bir alışkanlığı vardı. Yeme derken bu yeme yapma değil. Olumsuzluk eki değil. Bu isim fiil bariz. Kızartma kalıplaşmış isimdir arkadaşlar. Kızartmama diyemiyoruz çünkü. Bu kalıplaşmış isim. Burada bir tane isim fiil var. Dönülmez akşamın ufkunda olmamak için çalışıyor. Bu nasıl bir cümle? Mazmez eyvallah hocam. Sıfat fiil eki. Olmamak derken makmek isim fiil. Onunla görüşme desem de görüşüyordu diyor. Bu olumsuzluk ekidir. Bunu kabul etmiyoruz tabi. Burada herhangi bir fiilimsi yok arkadaşlar. Bu şiirde de birilerine seslenmeyi tercih etti diyor. Mame isim fiildir. Bir kurtuluş yolu bulacağı kesindi. Acak ecek sıfat fiil arkadaşlar bariz. Kurtuluş yolu derken buradaki ış iş isim fiildir. O da barizdir.
Devam, devam, devam. Daha yaralamaya gelmek üzereyiz. Yaralamadık bile. Yükseklere çıkışından bunu anlamalıydık. İş, iş arkadaşlar, isim fiil. Mangal için çakmak istedi. Çakmak arkadaşlar, çakmamak diyemeyiz. Doğal olarak yani bu cümlede onu kullanamayız. Doğal olarak çakmak ifadesi bir aracın, aletin vesairenin adı olduğundan kalıplaşmış isimdir. Bu cümlede herhangi bir fiilimsi yoktur hocam. Akacak kan damarda durmaz diyordu diyor. Bakın buradaki durmaz, dururun olumsuzu yani kip ekidir. Bununla işimiz yok arkadaşlar. Ama akacak kan derken acak ecek sıfat fiildir. Yolun uzun olsa da o yola başlamalısın diyor. Bu cümleyi öyle bir gaza getirmek için herhalde yazmışım. <laughs> Burada herhangi bir fiilimsi falan yok. Sevilmeme. Bakın dikkat arkadaşlar. İki tane mame ard arda gelirse ilk M olumsuzluk ekidir. İkinci mamemiz isim fiil ekidir. Tamam, bunu lütfen unutmayın. Bu örnekte bu işe yaradı. Doğal olarak o isim fiil eki gibi bir problem hiçbir zaman olmadı. Devam. Üniversite yıllarının önemli bir getirisidir diyor. Herhangi bir fiilimsi yok. Dile getire getire bu konuda yol aldı diyor. Getire getire derken şu e'ler zarf fiildir. Devam. 52. Soruların uzun olması öğrencileri sıkıyordu. Mame isim fiildir. Hayalini kurduğu arabanın yeni modeli çıkmıştı diyor. Kurduğu derken dık dik sıfat fiildir. Yurt dışından gelen misafirlerini karşılamaya gitti. Gelen derken anen sıfat fiil. Karşılamaya derken mame isim fiildir. Paragraf sorularında tüm mesele soru tarzlarıdır demiş. Burada da bayağı bir gönderme yapmışız. Örnek örnek yok orada yani. Fiilimsi falan yok. Onu da çağırarak önemli bir adım attı diyor. Arak, erek, zarf fiil. Yolun başında akla gelen sorula son... Hop. Yolun başında akla gelenler sonra sorun olmasın. Gelen derken an en sıfat fiil ekidir. Verimli çalışmak makmek isim fiil ekidir. En doğru çalışma yöntemidir. Mame isim fiil eki. İşi erbabına bırakmak makmek isim fiil her zaman en doğrusudur. Güvenilecek insan acak ecek sıfat fiildir. Sayısı her geçen gün dikkat an en sıfat fiil ekidir. En yakın her geçen gün azalıyor, onu söyleyelim. Evet. En yakınına bile diyemeyeceğin şeyler olmamalı diyor. <laughs> Diyemeyeceğin derken acak ecek, tamam eyvallah. Burada sıfat fiilimiz var. Dost iyi günde belli olur diyor. Bayağı burada yine bir gönderme yapmışız. Ne alakaysa burada herhangi bir fiilimsi yok. Bu arada gerçekten iyi günde belli olur valla. Kötü günde herkes yanındadır arkadaşlar. Güya böyle ağlar sızlar ama ya içten içe de sevinir. İyi günde, iyi günde valla sen bir başarı elde ediyorsan orada yanında kim varsa gerçekten sahte değil. Kim samimiyse işte onlar gerçek dostların ve bu çok zordur arkadaşlar. Yani birini çekememek, birinin başarılı olmasını istememek ama başarılı olması sonrasında ona destek vermek zordur. Bunu gerçekten yapanlardan öpmek lazım. O yüzden dostları iyi günde görürsünüz. Emin olun. Devam. Yani başarılı olduğunuz günlerde devam. Koşar adımlarla okula yetişmeye çalışıyordu. Ar er sıfat fiil eki. Yetişmeye derken mame isim fiil eki. Dinleme ama. Ha bak şimdi hocam. Dinleme ama yine de içinden geçeni söyle diyor. Mame olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Aman dikkat, aman dikkat. Bunu alma. İçinden geçen derken an en tabii ki sıfat fiil eki. Örnekler arttıkça dıkça dikçe zarf fiil. Yapılabilirlik de arttı eyvallah. Öfkesini yenebilecek bir iradesi var diyor. Acak ecek yine sıfat fiil olarak kullanılmış.
Devam. Bu hayatta en sevilesi kişiydi. Ası esi sıfat fiil eki. Güzel bir kahvaltı birçok şeyi çözebilir diyor. Burada herhangi bir fiilimsimiz yok. Eylemsi konusu sorulacak bir numaralı konudur. Acak ecek sıfat fiil. Sınavın içeriğini çok iyi biliyordu. Burada herhangi bir fiilimsi falan yok. Yapılacaklar listesini acak ecek sıfat fiil. Doğru belirlemek makmek isim fiil. Tiyatro oyunlarının beklenen sonudur diyor. An en sıfat fiil. Söz almak makmek isim fiil. İçin bir anda ileri atıldı. Susup susup up üp up üp tamamdır. Zarf fiil hocam. Beklemek makmek isim fiil. Bu arada makmeklerin acak eceklerin çok olma nedeni şu an enlerin. Hani günlük hayatta da arkadaşlar deneyin. Bir 10 tane cümle kurun mesela. En az 7'sinde 8'inde makmek an en çok sık kullanılıyor. O yüzden haberiniz olsun. Oraya kadar dura dura gitmek istedi diyor. Makmek yine isim fiil. AA'lar dura duralar. Kesinlikle zarf fiil. Başka bir şey yok. Sanki kendi söylemişçesine casına cesine zarf fiil konuşuyordu diyor. Bahçede kitap okurken almıştı haberi diyor. Okurken ken zarf fiil hocam. Zarf fiil. Devam. Soğukta üşüyünce ınca ince zarf fiil. Evin değerini anladı. Onunla uğraşmak makmek isim fiil en zor işlerden biridir. Elektrikler kesilince ınca ince zarf fiil. Herkes konuşmaya başladı. Hep böyledir ya. Vallahi bir anda böyle mumlar yanar. Herkes birbirini konuşmaya başlar değil mi birbiriyle? Ana vallahi ben küçüklüğü hatırladım ya şimdi vallahi. Elektrikler giderdi bir yarım saat falan gelmez. Yarım saat bir saat. Şimdi tabii daha erken geliyor ama yarım saat bir saat gelmezdi. Herkes birbiriyle konuşuyordu. Işıklar gelince de herkes <laughs> giderdi kendi odasına, kendi işlerine. Vallahi böyle ya. Neyse mame isim fiil. Buraları temizlememiz mame isim fiil uzun zaman alır diyor. İnsanlar konuşa konuşa aa bakın dikkat burada yine zarf fiil anlaşıyorlardı. Onun düşüne saygı duymak gerekir. Makmek isim fiil de bu nasıl bir cümle? <laughs> Onun düşüne. Hani şunu yapmak istedim aslında. Hep konuşa konuşa, işte gele gele, dura dura falan örneklerini verdik ya ara ara. Acaba şu düşüneye düşer misiniz diye düşündüm. Düşüne, hayaline, hayallerine değil mi? Aman dikkat, düşlerim. Onu söylemeye çalıştım. Artık o iş olmuş diyor. Burada herhangi bir şey yok. Hocam mışmış o ki peki arkadaşlar. O ne zaman olurdu hocam? Sıfat fiil şöyle olsaydı. Olmuş işler yüz güldürür. Nasıl iş? Olmuş iş. İşte bunu kabul ederiz. Bakın burası kilittir arkadaşlar. Yüklemde ise zaten fiilimsi aramıyoruz. Orada biliyorsunuz direkt ki peki deyip geçiyoruz da. Burada eğer tamlama şeklinde karşımıza bariz bir şekilde gelmişse artık bir zahmet al onu sıfat fiil olarak. Dikilen her fidan an en. Tamam sıfat fiil. Gelecek anlamına geliyordu. Gelecek gelmeyecek değil bu. Gelecek geçmiş artık kalıplaşmış isim arkadaşlar. Burada da fiilimsi yok. Ama dikilendeki an en tabii ki sıfat fiil eki. Beni arayıp da ıp ip halimi soran ıp ip zarf fiil. Halimi hatırımı sormadı. Devam. Kullanılamaz bir telefon. Mazmez sıfat fiil eki arkadaşlar. Devam bakalım neler olacak. Bu haykırış ış iş isim fiil. Belli ki derinden geliyordu. Günün sonunda kazanan hep o oluyordu. An en sıfat fiil. Şekeri bıraktığı günden beri huzurluydu. Dık dik. Değil mi sıfat fiil? Rüştü Hoca'nın çay içmeme ihtimali gibiydi diyor. Yani imkansızdı diyor. İkinci mamemiz burada isim fiil. Hayatın kimi isteklerle donatılması güzeldi diyor. Mame isim fiil. Onu izlemeden gelmişti. Madan meden bariz bir şekilde zarf fiil. Nasıl gelmiştiniz cevabı çünkü. <coughs> Bu konuşmadan bir şeyler almıştı. Neyden? Bu konuşmadan. Ha.
Bak, konuşmadan gitti dese yukarıda olduğu gibi madan meden olarak zarf fiil olarak alacağım ama bu konuşmadan bir konuşma var, danden ayrılma. Yani burada mame isim fiil eki var. Çok çok önemli bence. Şu ikiliye bakarsanız bayağı yol alırsınız. 100. örneğe yaklaştıkça heyecan artıyor diyor. Dıkça dikçe zarf fiil. İlacı olsa da kendi kullanma isteğini gerçekleştirse eyvallah. Bariz bir şekilde mame isim fiil. Bu kitapların belli bir okunma zamanı var. Mame isim fiil. İlkeler için asla kendisinden taviz vermezdi diyor. Tavir de vermezdi. <laughs> Eyvallah. Burada fiilimsi yok hocam. Son örnek. Kısa bir örnek olsun. Allah aşkına hocam vallahi yorulduk ya. Ya 20-30 dakikadır su içiyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan. Allah aşkına kısa bir örnekle karşı tamam. Sizi kırar mıyım ya? Sizi kırar mıyım abi ya? <laughs> 100. örnek Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeniden başlıyor ders, kameramızı düzeltiyoruz. Sayfamızı düzeltiyoruz. Sularımızı yudumluyoruz. Yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Durmaksızın gelen örnekler. Maksızın zarf fiil. Gelen örnekler. An, en, sıfat fiil. Yavaşladı sandıkça hızlanan ses tonu. Dıkça dikçe zarf fiil. An, en, sıfat fiil. Videoya girer girmez yükselen ses. Remez, zarf fiil, an, en, sıfat fiil. Bağrını yırtarcasına yükseliş. Vallahi öyle. Casına cesine zarf fiil. Yükseliş, ış, iş, isim fiil. Sınav sorularına yapılan vurgular. An, en, sıfat fiil. Kolay kolay ara vermeme, ikinci mame. İsim fiil. Yapılacak işlerde her zaman öğrencilerin isteklerini önde tutma. Acak, ecek. Bu ne oldu be? Yemin metni gibi. Şunu şunu yapacağıma, <laughs> bunu böyle yapacağıma yemin ediyormuşum gibi sanki manifesto. Benim kanalım manifestosu bu. Evet. Yapılacak işler acak ecek sıfat fiil. Her zaman öğrenci... Tamam, burayı hallettim. Tutma güzel isim fiil. Çalışmak için zaman tanımama. Makmek isim fiil. Şuradaki ma ikinci mame isim fiil. Sayısını bilmediğimiz eser sayısı. Vallahi kitaplarımın sayısını bilmiyorum, yemin ediyorum. Evet. Sayısını bilmediğimiz <clears throat> dık dik sıfat fiil. Güzel eser sayısı. Tahmin edilemeyecek soruları direkt olarak söyleme. Doğru, doğru. Acak ben bu arada konudan çıktım. <laughs> Bayağı kendime yönelik metin yazmışım. Acak ecek sıfat fiil eki. Tamam, söyleme derken söyleme yapma demiyor. O yüzden isim fiil bu. Ve daha birçok şey onu hatırlatıyordu. Eyvallah hocam, saygı duyuyoruz. Zaman ve tahmin. <clears throat> Bu ikisi çok önemli. O zaman hadi hocam görüşmek üzere. Yeni yüz örnekle görüşeceğiz. Yeni yüzlerle <laughs> görüşeceğiz. Taktikler var arada, onları da unutmayalım. Hadi kolay gelsin. Duygusallaştım.